İşte en son bizim Artvin İl Başkanı'nı aramışlar. Meşhur bir anket firması, ismi lazım değil. Yeniden Refah Partisi Artvin İl Başkanı. Diyor ki seçim olacak, evet, seçime girecek partileri sayıyor. Bunlardan hangisine oy vermeyi düşünüyorsunuz diyor. İçinde Yeniden Refah Partisi yok. Bizim başkanımız il başkanı olduğunu söylemiyor. Diyor ki ya Yeniden Refah Partisi niye yok, o da seçime giriyor. E bize verilen liste böyle, ben burada çalışanım. Onun için bir şey yapamam. Yeniden Refah diyorsan seni kararsızlara yazayım diyor. Sadece Artvin İl Başkanı değil, bizim hanımın yengesi. Televizyonlarda söyledik bunu. Bizim hanımın öz yengesi bir gün bir telefon geliyor, bilmediği bir numara açıyor, falanca anket firması, meşhurlardan bir tanesi. Aynı hikaye. Partilerin hepsini sayıyor, Yeniden Refah Partisi içinde yok. Ya niye saymıyorsunuz? Gene aynı cevap. Efendim bize verilen liste böyle, biz burada çalışanız.